Hola gençler, Allah iyiliğinizi versin. Bugün sizlerle birlikte ikinci köyde savaşacağız. Klan savaşlarımızı başlattık. Kendi klanımıza girdik. Artık girmek isteyenler şöyle açılımını da verelim. Hashtag'ini. O hashtag'ten girebilirsiniz klanımıza icabında. İcabında giriş yapabilirsiniz icabında. Evet, savaş paketimizi de 28 level yaptık zaten. Şöyle savaşalım. Şuradan gireyim. Arkasına Pekka'yı da atayım. Şu iki Pekka'yı da şuraya atayım. İki tane Pekka da buraya atayım. Sonra da üçüncü Pekka'yı da şunun arkasına göndereyim. Girebildiğimiz kadar girelim. Önemli olan ezici zaten. Fazla Pekka'lara yem etmemek. Şöyle bir tur daha güçlendirelim savaş makinemizi. Böyle yol alırlarsa sıkıntı. Aynen buraya dönmeleri iyi oldu. Bizim çocukların. Şöyle bir tık daha güçlendirelim. Artık ana üssün, inşaatçı üssünün içine girmeleri lazım. Buradan girmeye çalışacaklar galiba. Savaş makinesi kafayı yedi. Savaş makinesi ne yapıyor? Savaş makinesi ne yapıyor? İnşaat üssüne vurdu. Savaş makinesi. Pekkalar ne yapıyor? Allah Allah. Sanki ben yönlendiriyorum karakterleri ya. Karakterler buralardan döndü, dolaştı gitti, belediye binası inşaat üssüne vurdu. Helal olsun çocuklar. Bu birinciliği kazanmaya win'i getirdi. Gördüğünüz gibi. O hareket. Helal olsun. Helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Şuradan verelim. Önden Pekka'ya gönderelim. Pekka'nın canı daha fazla olduğundan savaş, savaş. Standart. Savaş makinemiz daha fazla iş yapsın. Şuradan şunu gönderelim. Hop. Topun yanındayız. Bir anda ansızın. Selamünaleyküm. Öyle vurduk. İnşaatçı üssünün yakınlarına girdik. O patlayacak zaten. Bir tane vur şuna. Tamam, güzel. Ona bir tane vurduk. Buradan bizim Pekka'mız yara yara girmiş. İnşaatçı üssü zaten alındı. Güzel. Köyü maxlama ihtimalim var. Bu köy büyük ihtimalle maxlanacak. Max. Patla orada bir. Patlı tek ye. İşte bu kadar. Pekka'ların bu özelliğine bayılıyorum ya. Tek atıyorlar ya patladıktan sonra böyle az şeylere. Terminator kardeşimizi gayet yok ettik. Ah canım benim. Ah canım benim benim benim. O kadar ağırlar ki. Yani adam yükseltememiş buradaki şeyleri. Hasar bile geri doğru ittiremedi bile. Oh lan. Evet, bu köyde %100 aldık. İkinci binimize gelmiş bulundu. Hemen şöyle bir bakalım. Son hakkımız. Hangi binayı vermişim? Bunu 6 level yapıyorum. Güzel.
Şöyle bir bakalım. Ha, o güçlü bir çar. Bu eleman güçlü hocam. Bayağı güçlü. O yüzden şu duvarı hızlıca yıkıp iç kısmına şuradan girip bir tane Pekka'mızı şuraya atmak istedim. Öyle de yapacağım, canım öyle istedi. Tamam, güzel bir Pekka da buraya göndermek istiyorum zaten. İyi oldu doğru gitti. Vurun şuna da kırın şunu ya. Güzel. Onu da kırın. Şimdi inşaatçı üssünü alabilir miyim? Asıl mesele bu. Bir tane vuramadı. Patladı, patladı, patlayışıyla hasar verdi oraya. Aldım büyük ihtimal. Evet. Şu Pekka ölse zaten inşaatçı üssü alınmış olacak. Güzel. İki yıldızımızı aldık. Güzel bir savaş yaptık. Onu öldürtme çok iyi oldu be. Şu adam zıplatmaları bana karşı o kadar iyi geldi ki. Güzel. Tamam. %88 gayet iyi bir şey. Skor. Bakalım adam bize nasıl tecavüz ediyor. Evet. Büyük ihtimal hiçbir şey yapamayacak. GG. Diyeceğim ama şimdi bu savaş makinesinde belli olmaz. Şimdi özel gücünü bir tur daha kullanırsa sıçtık. Kullandı da. Cadı zaten tek başına inşaatçı üssünü aldı. %84. 85 gelir, 86, 87 ya da maxladı köyü. Kötü oldu bu ya. Tamamen savaş makinesinin şeyi ya. Savaş makinesi kazandırdı adam oyunu. Hadi kardeşim hızlıca bitir ya da direkt iptal et de. Zaten kazandın. Keşke buradan yazışabilsek hadi bitir diye. Tamam, GG. Rakibimiz dediğim gibi güçlü gelmişti. Şimdi şöyle bir bakalım. Ya şu şeyleri sevmiyorum. Şu içeride çok oyalıyor beni karakterler. Çarlar. Şuradan bir verelim. Bir tane bunu atalım. Bir şuradan eleman göndereyim, bir şuradan göndereyim. İçeriye girmem lazım. İçeriye bir yol kat etmem lazım. Şuradan bir, şuradan bir. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Şu Pekka aynısını yapıyor. İçeri girerse bayağı bir savunma binası yok edecek. 1. Ben bu köyü fullledim bu arada. By the way. İki kere bu arada dedim yine. Köyü fullledim çünkü şuradaki Pekka o kadar iyi girdi ki içeri. O kadar olur ya. Tam istediğim gibi. Tam benim gibi oynuyor ya. İşi biliyor ya bu. İşi bilen tipten Pekka ya. Güzel. Hızlı bir şekilde bu köyü maxladık direkt. Güzel oldu bu. Evet arkadaşlar, ikinci köyümüz de böyleydi. Patla lan güm. Patlayış iki tane savunma binası. Bu adam biraz weak'ti. Kötüydü yani. Güçlü bir adam değildi. Bakalım. Güçlü bir adam değildi dedim de. Adam gözümüzden kan alıyormuş ya. %88. Az önce benim kaderimi yaşadı da ben daha hızlı aldım. Evet, buradaki savaşımızı bitirdik. Bir sonraki sefere yeni tekrardan savaş makinemizi vereceğiz. 3900 iksire. Ondan sonra 29 seviye yapacağız. Orada altınımız çoğalır. Altından tekrardan 7. seviyeye bunu basarız Mega Tesla'yı. Sonra tekrardan bir döngüyle savaş makinesi 30'a basar. Bunu 7'den 8'e basar. Sonra 9'a da basar. Oradan da hop Otto'muzu aktifleştirmek için şu bir bina yükselteceğiz. Büyük ihtimal havan yükseltirim. Zaten topum, çift topum var. Havan yükseltelim bir tane de. Ondan sonra Otto'muz açılır. Buraya da 6. inşaatçımızı göndeririz hocam. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyin. İstemiyorum. Abone de olmayın. Gerek yok. Öptüm. Bye.